Bakalım Bengü'nün ilk şanslı üç yarışmacısı kim olacak? Hemen onları tanıyalım.
Kapışma.
Ben Cansu Çebi, yirmi sekiz yaşındayım, Samsunluyum. üç yaşımdan beri müzikle ilgileniyorum. Müziği çok seviyorum ve müzik hep hayatımda olacak.
Halil Söyletmez ben. E, yirmi altı yaşındayım. E, Adanalıyım. Çocukluğumdan beri de müzikle ilgileniyorum.
Ben Gülin Dönmez, Mersinliyim. Kendim bildim bileli de şarkı söylüyorum. beş yıldır profesyonel olarak müzikle uğraşıyorum.
Herkes ayağını denk alsın.
Gerçekten.
Sesime ve sahneme çok güveniyorum.
Bakacağız, göreceğiz. E, öyle kolay lokma değilim.
<laughs> Ben de kolay lokma değilim.
Ünüm ülke sınırlarını aştığı için.
Büyük ödül benim olacak.
Lafla peynir gemisi yürümez.
Yani artık yirmi bin liranın sahibi e, tabii ki ben olacağım.
Hmm.
Pardon.
İşte, işte sayın seyirciler, kapışmanın, kapışmanın ilk yarışmacıları, şanslı yarışmacıları geldi. Cansu, hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlısın belli. Halil, heyecanlı mısın?
Hiç olmadığım kadar.
Bu ne böyle?
Ya öyle bir enerji var yani.
Enerji, patlayacak enerji.
Ha. Tabii canım, sahnede.
Evet, Gül'ün
İnanılmaz heyecanlıyım şu an, kalp atışlarımı duyabiliyorsunuzdur herhalde. Aynen.
kalbi atıyor arkadaşlar. Siz kapışmanın ilk yarışmacılarısınız. İki kişi gidecek, bir kişi kalacak. İki kişi gidecek, bir kişi kalacak.
Ben kalacağım. Finaldeyim. Birinciyim.
Siz?
Ben sahnede sözümü söyleyeceğim.
Vay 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 vay. Siz?
Birazdan görüşeceğiz.
Birazdan görüşeceğiz diyorsunuz. O zaman, o zaman yavaş yavaş gidelim mi hanımefendi stüdyoya? Açın kapıyı, açın kapıyı, açın kapıyı. Buyurun, buyurun efendim. Siz gitmeyeceksiniz galiba. Buyurun. Aferin centilmen. Ben de gidiyorum bakayım ne yapıyorlar. Ben de gidiyorum.
Vay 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 vay. Cansu.
Efendim?
Aa, sesine ne oldu?
Ne olmuş?
Ha bir, bir gitti sanki böyle bir içine kaçtı gibi oldu.
Biraz rahatsızım belki ondan.
Rahatsızsın.
Evet.
Aa. Ama şey demişsin, e, kolay lokma değilim. Herkes bir akıllı olsun.
Yani kameralardan dolayı aslında ya.
Hmm.
Ondan başka bir korkum yok.
E, arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Yani moral bozmayayım şimdi.
Bozsana. Ne olur morallerini boz.
<laughs> Beceremem de aslında ama hayırlısı olsun ya.
Moral bozmaya bak. Hayırlı olsun. Moraliniz bozulur inşallah.
Bengü'nün takımındasın.
Evet.
Amaç ne biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Bengü'nün ilk yarı finalisti olmak.
Evet.
Bengü'nün o solunda görmüş olduğun koltuklardan bir tanesine oturmak.
Evet. <laughs> Biliyorum.
Evet biliyorum. Bengü.
Valla ben onlar kadar heyecanlıyım. İlk yarışmacılarım çünkü. Sahneye de çıkıyor musun peki normalde?
Evet, on üç senedir çıkıyorum.
Belli zaten öyle bir şey, öyle bir duruş var. Halil'i var.
Duruş öyle değil mi? on iki yıllık bir duruş var orada.
Bir, bir sahnede duruyor. Yani ne kadar o filenin üstünde e, <laughs> duruyor olsan da şu anda bayağı böyle bir özgüvenle ve evet bu mikrofon benim ve çok iyi söyleyeceğim gibi duruyorsun. İnşallah öyle olur.
Teşekkür ederim inşallah.
Halil senin şanın böyle dünya çapındaymış. Neden?
E, Vine'dan dolayı. E,
Fenomen kendisi Asuman.
Ama sen şu anda bir fenomen gibi davranmıyorsun. Bir, ha? Böyle bir çek, sen de mi çekiniyorsun?
Bir ürkek duruyor.
Neden çekindin şu anda?
Bir cool, bir cool takılıyor herkes yani.
çekinme değil canım. Daha yavaş yavaş ısınıyoruz ya.
Evet, evet, evet.
Sen beni bir de sahnede gör.
Vay.
Vay.
Çok heyecanlısın.
Evet.
Amacı biliyorsun.
Biliyorum.
Bengü'nün yanındaki koltukta yer almak.
Tabii ki. Zaten en solda ben oturacağım.
İlk yarı finalist olmak.
Hadi bakalım inşallah.
En, en sonunda sen olacaksın. Neden sen olmalısın? Neden Bengü seni seçmeli?
Çünkü ben doksan yedi senesinden beri C D'lerinizi saklıyorum falan.
Ya torpil yok. Burada torpil yok.
Bak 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 bak.
<laughs> Ya aslında benim için çok önemli çünkü biliyorsunuz e, yani bütün yarışmalarda biz aranızdan en iyi seçmek zorundayız ki sondaki finalde e, güçlü bir performans sergileyelim. O yüzden e, gerçekten şu artık üç dakikalık performansta kim kendini ne kadar güzel gösterebilirse sonuna kadar ona göre karar vereceğim.
Yani Bengü kendini düşünerek seçecek yani ona göre.
E, mecburum çünkü <laughs> sonunda olan bana olacak öbür türlü.
Evet.
Gül'in, e sen de öyleymişsin.
Evet.
Kolay bir lokma değilmişsin.
Tabii ki değilim.
Tabii.
Göreceğiz performansımızdan sonra zaten her şey belli olacak.
Yürü be Gül'ün. Peki neden Bengü seni seçmeli?
Ee, kurtarıcısı benim.
Oo güzel.
Bak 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 ona da geldi konu dur.
Oo, bunları da dikkate alıyoruz.
Evet.
Bak.
Bunlar önemli şeyler hocam.
Aynen.
Vallahi
Her, her türlü ben yakışırım yanına.
Güzel, bunları hatırlatacağım size. Cansu, neden seni seçmeli Bengü?
Tecrübeli olduğum için belki olabilir.
Çünkü on iki yıllığım diyorsun.
Yani etkisi olur diye düşünüyorum ve enerjimi sevecek diye düşünüyorum.
İşim zor.
Yani.
Vallahi benim gördüğüm kadarıyla Bengü şu an üçünüzü de ağına düşürmüş durumda.
<laughs> Evet öyle bir durum var.
Ben ne olacağını merak ediyorum biraz sonra.
İşim zor ama o da doğru gerçekten. Üçü de kendine çok güveniyor. Bakalım performansta ne olacak?
Hazır mısınız?
Hazırım.
Hazırız.
O zaman kapışma başlasın.
Kapışma.
Dünya farkında sen değilsin. Bensiz aşkınla kalma
İyi söylüyor yalnız kız.
Tatlı rengi.
Giriyorum öbürüne.
Evet.
Kim var karşımda sen değilsin. Bittin aslında ben de öyle.
Duyamadım aşktan ara sıra birkaç yeni kelime yine de. Arada sırada aklıma geliyor, geldiği gibi de gitmeyi biliyor.
Kalbime gömülen emin olma diyor, beni öldürüyor kendisi yaşıyor.
Hoppa!
Arada sırada aklıma geliyor, geldiği gibi de gitmeyi bilmiyor.
Tam on iki yıllık.
Kalbime gömdüm emin olma diyor, bana gün dedi akşamı buluyor.
Ben beğendim onu.
Bir numara iyi, öbür üç numara da gayet iyi.
Aşklar faslında tek deliydim.
Sen de tam varken ben de gölge.
Hayret aslında sen bilirdin.
Vay, nameler falan.
Bensiz aşkınla
Kızlar tamamdır ya. Zorlamazlar beni yani hiç türlü. Hoppa bir numara.
Doyamadım aşktan ara sıra birkaç yeni kelime yine de.
Nakarat Halil'de hadi.
Arada sırada aklıma geliyor, geldiği gibi de gitmeyi
Oo!
Halil'e verdim uyarıyı abi.
biliyor.
Bence bunu ısındı.
Emin olma diyor, bana gün dediğin akşamı buluyor. Arada sırada aklıma geliyor, geldiği gibi de gitmeyi bilmiyor.
Ses rengi seni andırıyor biliyor musun?
Kalbime gömdüm emin olma diyor, bana gün dediğin akşamı buluyor.
Arada sırada aklıma geliyor, geldiği gibi de gitmeyi bilmiyor.
Kalbime gömülen emin olma diyor. Allah!
Arada sırada aklıma geliyor, geldiği gibi de gitmeyi bilmiyor.
Bye bye.
Kalbime gömdüm emin olma diyor, bana gün dedi akşamı buluyor. Arada sırada.
Ne yaptın?
Vallahi nereye düştük bilmiyorum ama
Olsun diyorum yani, yapacak bir şey yok tabii ki.
Bengü kendi kaybetti yani.
Emin olma diyor Allah.
Allah diye zaten zıpladım. Neye uğradığımı şaşırdım. İnimiz şanımız diyoruz. Sen beni orada eliyorsun Bengü. Yani daha ne diyeyim, şu halimize bak.
Bye bye.
Yani gitme anı çok keyifli. File aldı götürdü ya böyle, orada keyif aldım.
Yukarıda atmosfer daha güzeldi. Bir de Sema